Selam, Yasemin ben. Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son iki aydır yaptığım cilt bakım, makyaj, konfeksiyon, elektronik alışverişini paylaşacağım. Bunları part part paylaşacağım ki ilginizi çekmeyen konuları kolaylıkla geçebilirsiniz. Ayrıca ben bu kanalda seyahat, bakım, dekorasyon, alışveriş tadında içerikler paylaşıyorum. Bu içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hiç zaman kaybetmeden hemen videoya başlıyorum çünkü elimde bayağıca bir ürün var. Bu ürünleri size göstermek için sabırsızlanıyorum. Şöyle kocaman bir sepetin içinde bir kısmı var. Yan tarafta konfeksiyon ve elektronik alışverişim var. Bu arada ben bu ürünlerin çoğunu on bir on bir indirimlerinden aldım. Yani bu Kasım'ın başında olan indirimden. Şimdi Black Friday yaklaşıyor. Yine indirimler olacaktır diye düşünüyorum. Muhtemelen oranları değişecek ama on bir on bir indirimlerinde M A C'de de yüzde otuz indirim vardı. Ben de M A C'deki bu indirimi değerlendirdim. Uzun zamandır almayı düşündüğüm Face and Body fondötenini aldım. Bu fon <laughs> sağlıklı ve canlı bir görüntü verdiğini ve yüzde hiç ağırlık yapmadığını zaten biliyordum. Ama daha önce hiç deneme fırsatım olmamıştı. Benim gibi beyaz tenliyseniz ki zaten e, M A C'deki arkadaşlar yardımcı oluyor. Ben C sıfır rengini aldım. Şu anda da yüzümde var. Sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama sıvı bir fondöten. Şimdilik memnunum. Deneyimlerim olumlu yönde. Bakalım bundan sonraki yolculuğumuz Face and Body ile nasıl gidecek? Bir diğer ürün highlighter. Böyle bir renk yok. Bu arada benim sadece bir tane highlighter'ım vardı. O da N Y X'in likit bir highlighter'ıydı. Ama M A C'deki çalışanlarla konuştuğumda benim yüzümü çok kuru olduğunu ve likit şeyleri çok çabuk emeceğini ve o yüzden de etkisini göremeyeceğimi söylediler ve ben daha önce böyle bir yorum almamıştım. Ay çok güzel de ışık var. Şöyle şampanya renginde bir highlighter aldım. Bunun ismi de Mineralize Skin Finish Powder diye geçiyor. Soft and Gentle. Bir numarası var mı? B elli bir yazıyor. Zaten M A C'in bu highlighter'ı en çok satanlarda görünüyor mağazada. Oradan da bu ürüne ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda şu an bu highlighter'ı da uyguladım. Bilmiyorum ışık nasıl, görebiliyor musunuz? Ve M A C'ten aldığım son ürün. Şöyle rengini göstereyim. İnanılmaz doğal. Ben M A C'ten daha önce Lovejoy isimli bir allık almıştım beş altı sene önce. Bu arada hala içinde çok fazla var. Kullanıyorum ama bu ürünü denediğimde fark ettim ki benim kullandığım ürün baya böyle kırmızı, turuncu, yoğun alt tonlu yani. Bu böyle çok e, doğal duruyor. Bu allığın ismi Hush Tone. Ya inanılmaz güzel bir allık. İnanılmaz güzel. Şöyle Biraz elimin üstünde de uyguladım. Böyle içinde minik yansımalar var ama çok doğal duruyor. Eğer bakmak isterseniz Black Friday'de indirim olacağını düşünüyorum. O dönem bu ürünlere bakabilirsiniz. Şu an bu üç ürün de yüzümde var. Gratis indirimlerinden de bu iki maskarayı aldım. Sonuçta maskara her zaman kullanılacak bir şey. Bunun biraz tipine kandım açıkçası. Bir de insanlar Instagram'da çok övüyorlardı. Henüz denemedim. Bu pastelin Show by Pastel, biraz daha uygun fiyatlı olan kısmından. Belki bir makyaj videosu çekeriz, orada denerim. Bu arada makyajdan çok anlamıyorum ama böyle hani aldığım ürünleri deneyip kullandığım, kendi çapımda takıldığım bir video olabilir. Siz ne dersiniz? Bu ürün zaten Maybelline'in klasik Lash Sensational ürünü. Bakalım bakalım makyaj malzemelerinden başka neler çıkacak. Asla okunuşunu bilmediğim Cosmopeel olabilir, olmayabilir. Neyse, bu markadan makyaj süngeri aldım. Bu arada benim zaten hali hazırda kullandığım bu markanın makyaj süngeri var. İndirimde görünce tekrardan almak istedim. İnanılmaz güzel bir ürün. Uygun fiyatlı bir ürün. Böyle süngerle makyaj yapmayı, o daha doğal görüntüyü seviyorsanız ben bayağı seveceğinizi düşünüyorum. Yumuşacık ve kesinlikle fiyat performans. Ürün şöyle iki renk olarak geliyor ve yumuşacık. Yine Show by Pastel'in şöyle bir gloss'unu aldım. Bunu sürekli Instagram'da görüyordum ve tipi çok hoşuma gidiyordu. Bir deneyelim. Ben böyle ışıl ışıl parıl parıl dudakları çok seviyorum. İnanılmaz güzel kokuyor. Aplikatörü de plastikimsi. Şöyle. Uygun fiyatlıydı zaten, yirmi lira gibi bir fiyatı vardı bu ürünün. Makyaj malzemesi olarak aldığım ürünler bu kadardı. Şimdi cilt bakım ürünlerine geçiyorum. Sizinle şu üçlü leke giderici seriyi paylaşmak istiyorum. Luv it Türk menşeli bir marka ve gerçekten çok gurur duydum. Bu kadar uygun fiyatlı ve güzel içeriklere sahip ürünlerle tanışmaktan. Gördüğünüz A H B H A serumu görüyorsunuz, bayağıcasında kullandım. Haftada iki gün on dakika uyguluyorum yüzüme. Daha sonrasında cilt bayağı hassaslaşmış oluyor. Benim en çok kullandığım La Roche-Posay'in Cicaplast kremi ile de böyle o hassaslığı gidermeye yönelik bir uygulama yapıyorum. Tabii ki de güneş kremi kullanmayı aksatmıyorum. Şu görmüş olduğunuz niasinamid serumsa sabah akşam uygulanabiliyor ve sivilce oluşumunu engellemeye, gözenekleri küçültmeye yardımcı oluyor. Daha sonrasında bu da leke önlemeye yardımcı bir krem. Bununla ilgili detaylı bilgilere sayfasından ulaşabilirsiniz. Aşağı linkini bırakacağım. Ben bayağı etkisini gördüm. Bu indirimlerde niasinamid ve A H B H A serumunu stokladım. Kış boyunca bu ürünleri düzenli kullanacağım ve cildimdeki değişimi takip edeceğim. Biliyorsunuz daha önce videolarımı izleyenler hatırlarlar. Estee Lauder'dan bir set almıştım.
O setle ilgili düşüncelerimi bir sonraki bitenler videosunda paylaşacağım ama gerçekten hiç o paralara gerek yok. Bu Luvit markasının içerikleri çok güzel ve çok etkili. Bunları üç evetle uğurluyoruz. Benim asla almaktan vazgeçmeyeceğim La Roche-Posay'in Cicaplast kremi. Siz de benim gibi beyaz tenliyseniz ve yüzünüzde renk eşitsizlikleri, kızarıklıklar oluşmaya çok müsaitse bence bu kreme bir göz atın, bir şans verin derim. Bu bendeki şu an yüz milimlik boyu. İndirimden stokladım. Şu an mevcutta kullandığım bir tane daha var. Ben bunu her gün düzenli kullanmıyorum. Haftada iki ya da üç gün, özellikle bu A H B H A serumunu kullandığımda, yüzüm hassaslaştığında, sonuçta soyucu içerikli bir serum. Bu kremle yüzümdeki tahrişi, hassaslığı gidermek için destek veriyorum. Eğer yüzünüz, cildiniz hassassa bu kreme bir şans verin. Düzenli olarak güneş kremi kullanan biri olaraktan kendime böyle yağlı ve karma ciltler için olan La Roche-Posay'in güneş kreminden stoklu aldım. Ben bunu hepsi buradan ikili paketi üç yüz kırk T L olacak şekilde aldım. İnanılmaz bir fiyat. Şu an beş yüz altmış liraya çıkmış tekrardan. Black Friday'de güneş kremin kullanıyorsanız, ki kullanmıyorsanız kullanın bence. Bir takip edebilirsiniz bunların fiyatını. Ben bu markadan çok memnunum. Ürünlerinden çok memnunum. O yüzden stoklamak istedim. Ben dört tane aldım da mevcutta şu an birini kullanıyorum. Bir de İsmail için böyle daha normal ciltler için olanını aldım. Güneş kremi kullanın, kullandırtın. Cilt bakım ürünlerinden devam edelim. Benim her fırsatta aldığım nemlendirici krem. Bu Bioderma'nın Atoderm atopik ciltler için olan nemlendirici ve besleyici kremi. Bu beş yüz milim olanı. Ben bunu indirimde yakaladığımda hep alıyorum. Benim cildim aşırı kuru. Hele kış dönemlerinde pul pul dökülüyor. Yeni yeni fırçalamaya başladım. Bu kremi de zaten düzenli olarak kullanıyorum. Bayağı toparladı diyebiliriz. Bioderma'da sevdiğim bir marka. Bu ürünü de almaya devam edeceğim bir ürün. Biri Watsons'tan, biri Gratis'ten pamuklar aldım. Her zaman kullanılacak ürünler. <laughs> Kasa arkasından size göz kırpan ürünler. Bu ürünleri kullandıktan sonra bir daha pamuk almamayı planlıyorum. Bu makyaj bezleri var ya, onlardan kullanmayı planlıyorum. Bakalım bu elimdeki ürünler bitsin artık ondan sonra. Gel gelelim aldığım şampuanlara. <laughs> O G X'in şöyle dört adet şampuanını aldım. Bu arada Watsons'ta Gratis'te indirime girse bile doksan yedi yüz lira fiyatları tanesinin. Amazon'da ikili fiyatı yüz kırk lira. Bir bakabilirsiniz Amazon'a. Bayağı iyiye geliyor yani fiyatları.
Davines'in All in One Milk saç sütünü aldım. Benim saçlarım dipleri yağlı, uçları kuru. Uçları kuru olduğu için de çok çabuk kırılmaya, yıpranmaya müsait. Banyodan çıktıktan sonra bir iki fıs bu üründen uyguluyorum ve bayağı böyle toparladı saçlarımı, kendine geldi. Biraz fiyatı yüksek piyasadaki ürünlere göre, yani Watsons Gratis'teki ürünlere göre ama bayağı uzun gideceğini düşünüyorum. Çünkü yine indirimlerden takip edilebilecek bir ürün. Makyaj ve cilt bakım ürünleri başlığı altında aldıklarım bu kadardı. Elektronik olarak aldığım çok tatlı bir ürünü göstermek istiyorum. Xiaomi'nin böyle tüy toplama makinesi. Bunu yakından da göstereceğim. Bağımlılık yapan bir ürün. Ve biliyorsunuz tüylenen ürünler eskimemiş olsa bile kullandığınız kıyafetleri yıpranmış gösteriyor. Bu ürünle tüm tüyleri toplayabiliyorsunuz ve kıyafetiniz gerçekten böyle yeni alınmış gibi oluyor. Xiaomi'nin ürünlerini çok beğeniyorum. Hem tarzını, hem görüntüsünü, hem de çalışma şeklini. Hem kullanması çok kolay hem de dediğim gibi tipleri güzel. Şöyle Xiaomi'nin saç kurutma makinesini aldım. Şurada iki ayarı var. Burada üç ayarı var. Bu ısının sıcak mı, ılık mı, soğuk mu verileceğini belirliyor. Buradan da hızını belirliyorsunuz. Saçlarımı bu makineyle kuruttum ve başka hiçbir işlem uygulamadım. Bildiğiniz şu an duştan çıktım ve makineyle saçımı kuruttum. Benim saçım çok kabarmaz ama elektriklenmeye müsait bir saç. Ama bu makine o elektriğin bayağı hakkından geldi. Bir de iki parça kıyafet alışverişim oldu. Onları da göstermek istiyorum. Zara'dan bir tane siyah pantolon almıştım. O videomu buraya eklerim. Denemiştim zaten. Şöyle o pantolonun yeşilini aldım. Kumaşı hem günlük kullanılabilecek böyle sneakerlarla, Converse'le, işte botlarla hem de böyle gece kullanılabilmeye uygun böyle biraz daha satenimsi bir kumaşı var. Bir tek sıkıntısı kumaşı çok hassas. O yüzden e, dikkatli kullanmak gerekiyor. Rengi çok güzel, kalıbı çok güzel. Severek kullanacağım bir ürün. Bir de ben bayağı böyle pantolon bulmakta zorlanıyorum. Hani kendime yakıştırdığım, beğendiğim bir pantolon bulmak benim için çok zor. Ve Sagaza'dan bir elbise aldım. Yazlık bir elbise. Hemen göstereyim. Bu yan tarafa bu ürünün giyilmiş halini ekleyeceğim. Ben de değil de internette bulduğum bir e, giyilmiş, kombinlenmiş halini çok beğendim. Tam böyle yazlık bir elbise. Biliyorsunuz ben Yaseminlikli olarak <laughs> kışın yazlık, yazınsa kışlık alışveriş yapma fanıyım. Bu da yaza yatırım olarak aldığım bir elbise geliyor.
Nanım, şunun renklerine bakar mısınız? İnanılmaz güzel renkleri var. Şu göğüs kısmında böyle sütyenlerde olur ya, tel var. Ya hem iç göstereceğini düşünmüyorum çünkü iç tarafta böyle bayağı kalın bir astarı var. Güzel bir restorana gittiğinizde hem de düğünlerde, davetlerde çok rahat kullanılabilecek bir elbise. Bu ürün de indirimden dolabıma eklediğim şeyler arasında yer alıyor. Bu videonun da sonuna geldik. Benim son iki aydır yaptığım alışverişlere bu videoda birlikte göz attık. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa beni takip etmeyi unutmayın. Her pazar saat on ikide video yüklüyorum. Eğer bu videoları kaçırmak istemezseniz de böyle alt tarafta bir çan işareti var. Ona tıklarsanız ben video yüklediğimde size bildirimler geliyor olur. Bir sonraki videoda haftaya pazar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.